Merhaba, ben Doktor Zübeyde Yüce Algan, iç hastalıkları doktoruyum. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim Covid ile ilgili ama çok üstünde durulmadığını düşündüğüm bir konuyu konuşmak istiyorum. Covid hastalığının belirtileri, tedavisinden ziyade aşı olduktan sonra Covid'i kapan, vücudunda Covid olan ve bunu etrafa yayan insanlara seslenmek istiyorum. Covid'in belirtileri aşılı insanlarda daha farklı olabilir, daha hafif olabilir. Bunları görmezden gelen bazı insanlar, bazı hastalarımız maalesef hastalığın risk gruplarına yayılmasına neden olmaktalar. Covid'in belirtileri çeşitlidir. Basit bir boğaz enfeksiyon, boğaz ağrısından, bir burun akıntısından, basit bir karın ağrısına kadar, koku kaybına kadar her şey Covid, Covid şeklinde kendisini gösterebilir. O yüzden lütfen aşılı insanlar maske, mesafe ve temizlik kurallarına birebir riayet etsinler. Kendileri aşılı oldukları için hafif geçirebilirler ama risk grubundaki insanları e, bu çok ağır şekilde etkileyebilir. Covid özellikle çocukluk çağında, gençlik çağında değil, daha yaşlı ve risk grubundaki insanları etkilediğinde o aşılı da olsa o risk grubundaki insanlar hayati tehlikeye maruz kalmakta ve Covid geçse bile ömür boyu Covid'in bazı etkilerini taşımaktalar. Bütün organların etkilendiğini unutmamak gerekir. Ee, yaşadıkları bir burun akıntısını, boğaz ağrısını, bu üşütme, ben cereyanda kaldım, terledim, soğuldum gibi eski yöntemlerle Covid öncesi e, kodlarla artık değerlendiremeyiz. Covid çıktıktan sonra bambaşka bir e, bakış açımız olması gerekiyor. Covid çünkü sinsi seyrediyor, aşılılarda daha hafif ve daha sinsi seyrediyor. O yüzden ufacık bir belirti olduğunda bile lütfen toplumu, kendinizi, sevdiklerinizi riske atmayın.